Şuraya bak ya, gerçekten çok güzel arabalar var burada. Kendimize buradan gerçekten çok güzel bir araba bulabiliriz.
Evet evet gerçekten çok güzel arabalar var. Hadi bir tane beğenip alalım.
Evet beyefendi, hoş geldiniz. Şehrin en mükemmel araba satıcısına hoş geldiniz efendim. Ne istersiniz hemen size yardımcı olayım.
Kardeşim bize şimdi şöyle ucuz, az yakan ama çok kaçan bir araba lazım.
O zaman size Tofaş Doğan'ımızı önerebilirim. Kendisi modifiyeli harika bir arabadır. İçerisi ise tam bir mühendislik harikası.
Ay şu külüstür sarı arabadan mı bahsediyorsunuz yoksa? Uy, kro arabası.
Harbiden çok güzelmiş kardeşim o ya. Ben de çok beğendim valla.
Evet evet ben de çok beğendim. Üstünde egzoz da var. İnsanları da rahatsız edebilirsiniz. İğrenç bir sesi var.
Harbiden mi ya? Çok iyiymiş Miray. Bence onu alalım.
Ay fakir saçmalama, ben o arabaya binmem bir kere, tamam mı? Utanırım binerken. Biz buraya düzgün bir araba almaya geldik. Kro arabası değil.
Allah Allah. Neyse yapacak bir şey yok. Yengeni duydun. Daha ucuz ne var?
Daha ucuza bir şey yok abi. Tofaş elli bin lira, Lamborghini'miz var on milyon lira, üstü açık özel üretim aracımız var on beş milyon lira, bir de eski bir antik arabamız var, o da beş milyon lira.
Oha çüş yani. Biri elli bin, diğeri beş milyon lira mı? Çüş ya. O kadar da fark olmasın yani.
Ay fakir en azından beş milyon liralık olan alalım.
He, saçmalama Miray. Benim o kadar param yok ki. O kadar pahalı arabayı nasıl alalım? Daha karnımızı zor doyuruyoruz biz be.
Merhabalar, ne oluyor burada ya? Bu fakirlerin ne işi var burada? Neyse, biz arabamıza bakalım.
Evet evet şöyle güzel birkaç tane araba alalım.
He, birkaç tane mi? Çüş yani.
Oo Zengin Bey hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hangi arabaları istersiniz?
Ben şu öndeki süper lüks Lamborghini'yi istiyorum.
Gerçekten harika bir seçim Zengin Bey. O araba gerçekten harika bir araba. Tam üç yüz kırk basıyor.
Ben de arkadaki o eski arabadan istiyorum. Şu antika olandan.
Oo tamamdır. Size de onu ayırdım Barbie Hanım.
Tamam kardeşim, paketlesen onları hadi.
Oha ya çüş. Adama bak, anında aldı yani.
Ay fakir çok eziksin gerçekten, adama bak. Sevgilisine bile araba aldı. Sense kendine bile araba alamıyorsun. Iy, ben artık senden ayrılıyorum.
Ne diyorsun Miray ya? Niye ayrılıyorsun benden? Allah Allah, ne oluyor ya?
Sen fakir bir eziksin. Ben seni terk ediyorum. Bıktım artık senden.
Ya aşkım görüyorsun değil mi? Fakirlerin sonu hep böyle işte, ezikler.
Ay evet evet canım. Hadi gidelim biz de.
Şimdi sen beni terk mi ediyorsun Miray?
Aynen öyle. Seni terk ediyorum. Elveda.
Vay canına be, vay canına. Param olmadığı için beni terk etti. Miray'a bak, meğersem beni hiç sevmiyormuş. Göstereceğim ben ama ona. Çok çalışacağım, görür o. Bu dediklerine pişman olacak, hepsine.
Eee Fakir Bey, sarı arabayı alıyor musunuz peki?
Hayır kardeşim, sarıyı değil, arkadaki en pahalı üstü açık antika arabayı satın alıyorum.
He, nasıl yani? Sizin o kadar paranız var mı?
Yani bulacağız bir şekilde, merak etme, sen orasını kafana takma, tamam mı koçum? Hadi bakayım sar bana onu.
Tamam Fakir Bey madem öyle diyorsunuz sardım gitti. Hayırlı olsun bakalım.
Oh be, sonunda kurtuldum fakirden. Ayrıldım ondan. Beni rezil ediyordu her yerde. Çok fakirdi. Bir de zengine baksana. Gerçekten çok havalı. Sevgilisine araba bile alıyor. Ay şuradaki kalabalık ne ya? Çok merak ettim. Zenginle Barbie de orada. En iyisi bir gidip bakayım ne oluyor orada. Ay fakir ne olursun ilk beni gezdir arabanla ne olur. Çok havalı. Ay kıyafetlerin de gerçekten harika olmuş fakir. Evet gerçekten çok havalı gözüküyorsun. Ay şuraya bak zengin ya. Bizden daha pahalı araba almış fakir.
Evet ya, nasıl alabildi bunu, Allah Allah, aklım ermiyor vallahi ya.
Ay zengin, fakir senden daha havalı galiba. Ben gidip onunla yani şey arabasına bineceğim biraz. Birkaç tur attırır belki bana.
Ne diyorsun Barbie ya? Eğer sana araba almasaydım ben de alabiliyordum o arabaya. Ama sırf sana da almak için almadım.
Ay üf, alsaydın bana ne, Allah Allah. Ben senden ayrılıyorum zengin. Sen o kadar havalı değilsin.
İnanmıyorum ya. Kızı düşündük bizi şutladı. Bu ne böyle?
Allah Allah ya, ne oluyor burada? Ee, fakir sana ne oldu böyle?
Ya kızlar tamam anlıyorum ya ama sıraya geçmeniz lazım yani. Herkes sırayla. Hepinizi aynı anda nasıl arabaya bindireyim? Çöker yani araba.
Ay ilk beni bindir ne olursun fakir. Hayır hayır beni bindir ne olur ne olur. Ay ne oluyor be? Fakir benim sevgilim, dağılın buradan.
Ee, ne oluyor ya? Bu nereden çıktı şimdi?
Ay fakir ne diyor bu böyle? Evet fakir ya, bu kim, ne diyor bu? Doğru mu bunlar? Evet doğru. Beğenemedin mi? Fakir benim sevgilim işte. Defolun gidin.
Pardon efendi, siz kimdiniz? İsminiz neydi acaba? Hatırlayamadım da. Arkadaşlar kanala abone olup video like attınız mı? Kanala abone olup video like atan herkes umarım benim gibi aşırı havalı olur ya. İnşallah. Amin.
Ee, ne diyorsun sen fakir? Ne demek hatırlayamadım? Benim Miray işte. Sevgilin. Daha yeni ayrıldık, hatırlamıyor musun? Nasıl hatırlamazsın?
Vallahi ne yapayım ya? Unutmuşum yani. Of, ne yapalım? Ne yani? Senin gibi kezbanları unutuyorum işte. Ne olsun?
Ay fakir sen beni sinir etmek için söylüyorsun bunları, biliyorum. Ay şu kıza bak ya. Fakiri kandırmaya çalışıyor bir de. <laughs> Ay evet evet. Fakir senin gibi çirkine bakar mı kızım? Evet bakmaz.
Duydun değil mi Miray? Ben senin gibi çirkine bakmam kızım. Hiç uğraşma. <laughs>
Fakir ben seninle fakir zamanlarındayken birlikteydim. Paran yokken açlıkta birlikteydim. Şimdi neler diyorsun bana?
Hadi oradan be, sen beni fakirim diye terk ettin Miray. Terk ettin beni. Sen nasıl bir insansın? Şimdi havalı oldum diye yanıma geliyorsun. Bu benim sevgilim diyorsun bir de millete. Terbiyesiz.
Hayır fakir, düşündüğün gibi değil. Öyle değil. Ben seni gerçekten özlediğim için geldim.
Hadi oradan be, çocuk mu kandırıyorsun sen? Yürü git şuradan Allah aşkına ya.
Ben seni çok özledim fakir. Ne olur beni affet.
Yürü git artık Miray ya, yürü git, kandırmayı bırak beni ya. Allah Allah, bıktım artık, bıktım senden. Hatta ben de gidiyorum kızlar, hem de bu kadın yüzünden.
Ee, ama fakir.
Adam senin yüzünden kaçtı işte. Mutlu musun pis cadaloz? Evet Miray ya, eskiden eskimiş işte. Senin eski sevgilin o. Sevgilin falan değil. Senin ağzını burnunu kıracağım şimdi. Pis kadın. Dayak yemeden buradan gitsem iyi olacak valla. Hey fakir, ne yapıyorsun burada?
Ne var Miray? Niye geldin yine? Ne var?
Seninle gerçekten barışmak istiyorum. Senden çok özür dilerim. Yaptıklarım çok yanlıştı.
Miray hiçbir şey sandığın gibi değil. Ben aslında hala eskisi gibi fakirim. Boşuna benden özür dileme yani. Yine beni bırakacaksın sonunda.
Nasıl yani? Nasıl hala fakirsin? Mis gibi araba almışsın. Kıyafetler almışsın kendine. Bunlar ne oldu?
Hepsini borçla aldım. Hiçbiri benim değil aslında. O yüzden hiç uzatmayalım bunu. Maalesef ben hala zengin falan değilim. Benimle affedemem seni yani. Sonuçta beni fakirim diye bıraktın. Şimdi niye geri dönesin ki?
Fakir, benim yaptığım bir hataydı. Hatamın farkına vardım. O yüzden senden özür diliyorum. Her şey para değilmiş yani. Sen beni gerçekten seviyordun. O yüzden seninle barışmak istiyorum.
Gerçekten mi? Yani ben bunları borçla aldım. Gerçekten artık eskisinden daha kötü durumdayız. Bir sürü borcumuz var. Buna rağmen benimle birlikte olmak istiyor musun yine?
Evet, seninle taş bile yesek birlikte olmak istiyorum fakir. Ben seni seviyorum çünkü.
Gerçekten mi Miray? Gerçekten ciddi misin ya? İnanmıyorum. Arkadaşlar sizce ne yapmalıyım? Miray'ı affedeyim mi? Yani sonuçta beni bırakmıştı o. Çok bana kötülük yapmıştı. Onu affetmeli miyim?
Ne olur affet fakir. Ben çok pişmanım. Ne olursun. Yaptığım hatanın farkına vardım.
Arkadaşlar yorumlara yazın ya. Ne yapayım sizce? Affedeyim mi onu? Allah Allah. Çok kararsız kaldım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.